You should take it slow.
Sen mahallede misin?
Mahalledeyim de ben dışarı hiç çıkmıyorum neredeyse hiç.
Vallahi ben dışarıda.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
Kanka bir git ya. Neyin peşindesin ya? Vaps. Bir silahımız yok be. Sanki iki kişi mi geldi bunlar buraya? Aa burada leş var.
Vallahi bilmiyorum. Yerini ben baydım, aynen geldi leşim.
Türk bunlar. Türk. Abi Türk mürk affetmiyoruz artık. Çünkü bırakmıyorlar, salmıyorlar.
Öyle abi ya.
Önceden biz oyuna yeni başladığımız dönemlerde adamları salıyorduk, öldürmüyorduk, bitirmiyorduk. Son zamanlarda herkes birbirini bitirmeye başladı. Oyun değişti. Kanka ne yapıyorsun kanka? Bot mu lan o? Bot gibi atıyor.
Adam, adam buralarda bir yerde. Diyeceğim de kule demiş.
Oo.
Adam burada ya. Atladı aşağı.
Vurdum iki tane de.
Hakan abi
Silah yok ki elimde. Şey var.
rushlıyor.
Dönecek mi? Gelirse buraya doğru iki tane vurursam ona. Tavan mavan vursam acaba ya?
Bot öldürecek abi, bot öldürecek. Al abi.
Kurtarabilir miyim?
Al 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 al.
Al abi.
Al, al.
Al abi ben buradayım.
Sen silah al, sen silah al, silah al, adamı bitir. Ondan sonra. Seko sen gel. Seko sen gel beni bir al. O adam büyük bir ihtimalle bot öldürdü zaten ya.
Yo ben öldürdüm şimdi.
Yo yo, onu bot öldürdü. Onun canı yoktu zaten ya. İki mermilik işi vardı zaten. Biraz da sen vurdun ya ona tek tabancayla. Tabancayla.
Abi M on altı var, mermi de atayım mı?
Kaç, o yüzden kaçtı zaten. Dandik silahla vur anca o kadar.
Mermi. Seko mermi var mı Seko?
Aşağılara gider buluruz yani. Biraz mermi al.
Bot mu adam mı lan bu?
Hakan abi altı x var istiyorsun.
Alırım. Şu adamı alayım önce, bir adam var arada. Bot değil bu. Aynen.
Bu işaretten çatıya çıktım. M dört yok paşam.
Çatıya çıkmış.
Get in the car. Stay alert.
Çatıda değil abi, evin içindeydi. Çatıyı baydım ben.
Yanında adam olması lazım. Ha tamam. Şurada da bir adam vardı. Baygın.
Scope lazım bana ya.
Bende şu an hiçbir şey yok. Sargı bezi var bu. Aa, fişek var. iki yüz altmış önünde.
Başladım başladım.
Adam var orada sanki.
Devre buradan atmışlar.
Yok. Arkamızdan biri mi geliyor?
Hakan abi sen iPad'le oynuyorsun değil mi abi?
Aynen kardeşim. A K var, uzatılmış var.
Ben Noah'ı alıp geliyorum abi.
Marked a location.
Oo, Toki dolu galiba.
Hakan abi kulaklığını ne kullanıyorsun abi?
Logitech Pro diye var bir tane. Kulaküstü kulaklık.
Kablosuz mu yoksa?
Kablolu ya. Kablosuz gecikme tepkime süresi biraz yükseliyor. O yüzden iyi olmuyor.
Değil mi abi?
Şeyim var da Steam, Steam Black mi Steam bir şey vardı. Aha adamlar var, adamlar var. Birisi çok açık büyük ihtimalle. Aynen çok açıkta. Gördüm adamı.
Bana sıkıyor.
Size mi sıkıyor? Burada da var abi. Arada kalmayak da.
Aracı yok ettiler, iki dakikada öyle olmaz kalsın. Görmedim onları.
Burada bir tane daha adam var da.
Bir baygın abi.
Bir baygın da ben verdim.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
İçeri girdi. Can basıyor.
Geliyorum.
Baygınlar aldım abi.
Buraya lootlamış pezevenk. Başka yok muydu? Bir kişi daha olması lazım sanki. Burada bayıldı en son burada mı?
Tamam, dördüncüleri de bitti.
Araç varsa çıkalım bence. Aha.
Dünyayı yedi ya, tek de o.
Dur bir dakika, ölmesin de. Öldürmeyelim önce. Biraz bekleyelim. Belki arkadaşları gelebilir. Konuşuyor mu?
Tarafta bir tane fişek atmışlar herhalde ya.
Türk daha. Tamammış, bekliyordum. <laughs> Yok, kimse gelmiyor.
Selamun aleyküm dostum. Hello.
Cevap vermiyorsa öldür beni. Hiç bekleme. Loot'unu alırız.
Hakan abi M dört var, beş elli altı var, yedi altmış iki var.
yedi altmış iki alayım ya.
Sen sana scope kovala ihtiyacın var mı scope abi?
Bunlarda ne var? Aa, adam atıyor. Skull'da, Skull'da. Nasıl tutturmaya çalıştı lan oradan buraya gerizekalı?
Nerede atıyor? Toki'de mi?
Toki'de büyük ihtimalle. Oradan buraya göremez başka türlü.
Nerede? Gördüm sanki. Aynen gördüm. Soldaki Toki'de.
Büyük çatıda mı? Tamam.
Yedi bayağı ya.
Marked a location.
Oradaydı sanki. Ses vermez şimdi, o iki tane mermi yedi ya. Şuraya bir smoke atayım varsa ya.
Aynen abi o çatıda.
Ağzıma sıçıyordu adam az da. İki kişiler orada. Ya iki ya üç, üç kişi.
Headshot yedi.
Bomba attı, tutturamadı tabii ki. Biri bayıldı kekoların.
Tepeden de bir motor geçti.
Geliyor buraya da. Ya artistlik yaparsınız oradan buraya.
Hepsi temiz mi abi?
Vallahi üç kişi öldü. Üç kişi öldü değil mi?
Tamam üç öldüyse biri de burada ölendi işte.
Üç öldü herhalde. Bir de son leş gelmedi de.
Bayılttın gelmedi mi?
Yo ben öldürdüm hepsini ya. Yani başka adam yok, onu demek istiyorum. Bir adam daha olması gerekiyor.
Anladım abi. Bir de şu tepelerde bir yerde bir tane motor geçiyordu ya.
Buranın adamları genelde yatalak oluyor. Aracımız yok değil mi? Aracı da cortlattı bunlar.
Var çok abi.
Niye görmedik biz bunu be?
Daha yeni görüyorum.
Araba da var orada, gördünüz mü?
Aynen.
Oyun deli kastı abi. Şu ön tepemizi alırsak vururuz bunları.
Bir görürsek anasını ağlatacağız bunların da. Gördüm. Çok iyi, tamam aldık aldık. Araba var, bir araba var, araba. Geliyor buraya doğru, rush geliyor. Çok yedi o. Aldın mı?
Aldım abi.
Bunlar uzak çatışıyordu ya. Sahil tarafıyla çatışıyordu.
Bunlar son gelen kaç kişiydi? Arabadaki.
Tek kişiydi abi. Tek tek.
Tek kişi. Direkt öldüm peki.
Direkt öldü abi.
Aa gördüm adamı, sahilden geliyor. Eve doğru geçti.
Watch out!
Araç var burada, araçla. Bence gidelim.
İstiyorsanız kafa atalım abi.
Ben direkt kafa atacağım oraya. Bayro hemen binmen lazım. Bin Bayro bin. Soldaki evde zaten. Bak adam bize bakıyor şu an. Vuramaz o bizi ya. Öyle bir şansı yok onun.
Çok yedi abi.
Alırsınız. Kim atıyor, kim atıyor? Sana kim atıyor?
Düştüm düştüm. Oraya düştüm abi. Canım yoktu zaten, göremedim oraya düştüm. Smoke var mı abi bize?
Sıkıntı yok. Arka taraf bayıldı zaten. İkisi de baygın onların. Kar deniyor.
Canı yok Hakan abi, canı yok. Bir mermiye düşer abi.
Çok açık gittin be abi.
Şimdi atıyorum sumo işte.
Watch out!
Şurada.
Marked a location.
Bir dakika oynayacağım biraz ben.
Lütfen biraz daha. Seko gel, Seko gel.
Geri oynayayım.
Tamam bittiler. Tamam bittiler.
M dörtler bilmem bir şeyler. Seni gidik küçük oğlan. sekiz x koydum bundan. Her şey var bunda ya. M yirmi dört, M yirmi dört, M yirmi beş ön.
Arkana burada Groza var istiyorsan.
Bin bin bin. Bayram bin bayram. Tepeye doğru gidelim bakalım ne olacak. Tepeye gidemiyoruz. Bize atıyor, bize atıyor, bize atıyor, bize atıyor. Nereden atıyor? Nerede lan bu? Oğlum görürsem var seni ağlatacağım da.
Abi o tepeden bir yerden atıyor da arabayı patlatacak.
Aracı alacak, aracı alacak.
Alın siz alın aracı. Oğlum üç kişi atıyor lan oradan. Hiçbiri görünmüyor. Niye göremiyor? Smoke'tan vuruyorlar sanki. Nerede bunlar ya? Aa, evin içinde.
Şuraya bir smoke'la bir açmamız lazım. on on yedi metre var. A- alan dışındayız.
Yatıyor şurada, yatıyor ya.
Marked a location. Watch out! Marked a location.
İçinde öyle seni.
Abi dışarıda yatıyor.
iki yüz yetmiş dört.